Dördüncü testimizin birinci sorusu. Yukarıda bir kırtasiyedeki ürünlerin fiyat listesi verilmiştir. Bir günde bu kırtasiyeye giden 13 müşteriden 3 tanesi defter, 4 tanesi kuru boya, 1 tanesi kalem, 5 tanesi pastel boya almıştır. Müşterilerden her biri birer tane silgi ve 6 tanesi ikişer tane kalem ucu ve geriye kalanlar ise üçer tane kalem ucu almıştır. Buna göre bu kırtasiyede bir günde toplam kaç TL'lik satış yapılmıştır? Verilenlere göre fiyat listesinde alınan ürünleri yerleştirip yazalım. 13 müşteri gelmiş. 3 tanesi defter. 3 defter. 4 tanesi kuru boya. 4 kuru boya. 1 tanesi kalem. 5 tanesi pastel boya. 5 pastel boya. Müşterilerden her biri birer tane silgi almış. Yani 13 müşterinin her biri birer tane silgi almışlar. 6 tanesi ikişer kalem ucu ve geriye kalanları üçer tane kalem ucu. 6 tanesi ikişer tane kalem ucu ve geriye kalan 13 müşteriden 6'sı ikişer kalem ucu. 13 müşteriden o zaman 7 tane kaldı. Bunlar da üçer kalem ucu almıştır. Buna göre kırtasiye bir günde toplam kaç TL'lik satış yapmıştır? 3 defter 20 TL'den 60 TL eder. 1 kalem 8 TL. 4 kuru boya 4 çarpı 18 72 eder. 5 pastel boya 24 TL'den 120 TL eder. Kalem ucu alanların sayısı 6 çarpı 2 yani 12, 7 çarpı 3 yani 21, 33 eder. 33 çarpı 3 99 olur. 13 kişi silgi almıştı. 26 TL eder. 385 TL'dir. Doğru cevap D seçeneğidir.